Teknik olarak bakarsak takımın en kıdemlisi, en yetkini. O yüzden dayı deniyor. O mertebeye ulaşmanız için de bu iş içerisinde oldukça fazla mesai harcamanız, uzmanlık kazanmış olmanız gerekiyor. İkincisi de bizi manevi olarak çok sevdiğimiz bir sıfat. Dayı ailenin en tatlı, en sevilen insanıdır. Ayrıca bu da çok güzel bir özellik. Geldi bizim yavru kurtlar.
Şıp diye anladın yine. Hiç mi sektirmezsin sen, kurban oldum.
Kına yakılıp yollanan kaçana kuzusunu dağların kurdu yaptık evelallah. Gözünden tanırım ben bunları. Ben eğitim alırken rolümle ilgili, keskin nişancının rolüyle ilgili eğitim alırken bana ders veren uzmanlarımız şunu söylüyorlardı. Bulunduğunuz mevkiden çekilebilirsin. Başka bir yere geçebilirsin. Ben buradan sizi çok iyi görüyorum diyebilirsin. Bunu aşağıdaki seni o an göremez, sorgulayamaz, bilemez. Senin durduğun yerde mesafe gittikçe açılacak çünkü. Siz dürbünle idare ediyorsunuz. Ama öyle bir bağ var ki işte senin orada kaç kişiyse, 100 kişi, 200 kişi hep sana bağlı. Ya bir otobüs şoförüne hani güvenmek. Bu onun tabii binlerce kat başka bir şey. O keskin nişancı orada sizin için bir hayat garantisi. Artı bir de dayı. İki defa güvenerek aşağıda ilerliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey ya. Yani birilerinin size güvenmesi, hayatını teslim etmesi, görev sırasında size verdiği bu sorumluluğu sizin altından iyi kalkacağınızı düşündüğü için vermesi. Gurur verici bir şey. Beni çok duygulandırıyor. Ki burada rol olmasına rağmen çok duygulandırıyor ve hoşuma gidiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma rameyte iz rameyte. Velakin Allah'e. Gerçek bir karakteri canlandırmak oyuncu için daha büyük bir özen, daha büyük bir çaba, daha geniş kapsamlı bir araştırma demek. Çünkü o karakterin bulunduğu kurumu da temsil etmiş oluyorsunuz bir şekilde. Onu da yansıtmış oluyorsunuz ekrana. Sadece kişiyi değil, kişinin içinde bulunduğu kurum da sizinle beraber geliyor. O yüzden daha itinalı çalışmak gerekiyor. Ve yaşadığı için karakter sizi kontrol ediyorlar her hafta. Nasıl silah tuttuğunuzda, nasıl konuştuğunuz her şeyle. Ama bu hani böyle çok ürkütücü gözükse de aslında çok keyifli. Ve bugüne kadar da hep gelip geri bildirimleri bana çok iyi geldi. Hep doğru geldi. Güzel şeyler duydum. O yüzden çok mutluyum. Hatta gerçek karakteri canlandırmak büyük de keyif verdi. Çünkü tırnak içinde söylüyorum, masal bir şey canlandırdığınızda bunun geri bildirimini yapacak bir merci de yok. Yani çok güzel oynamışsın, çok güzel olmuş. Bu kadar.
Ama şimdi bir emniyet teşkilatının mensubunu canlandırıyorsunuz ve o kurum size teşekkür ediyor. Elbette eksikler olabilir, hatalar olabilir ama biz esas olarak duyguyu işliyoruz. Duygu anlamında doğru noktadasın, doğru yerden vurdun, hedeftesin. Bu da beni mutlu ediyor.
Sen bu topraklarda yakılan ateşe su değil odun taşıdın. İbrahimlerden yana değil, Nemrutlardan yana oldun. Hilal ile yıldızı, devlet ile milleti ayırmaya çalıştın. Birlikte rahmet, ayrılıkta azap vardır diyor Peygamber Efendimiz.
Babasıyla hiç fotoğraf çektirememiş bir kardeşimiz yani mesajıyla çok duygulandırdı. Ben dedi babamı kaybettim, onunla hiç çocukken kaybetmiş, hiç fotoğrafım olmadı. Çok benziyorsunuz siz. Sizinle fotoğraf çektirmek istiyorum. Bu beni çok yaraladı. Buna benzer çok mesaj geliyor. Çünkü işte demin bahsettiğim gibi gerçek karakterler olduğu için aralarında şehit olanlar, şehit düşenlerimiz var. Bunların ailelerinden artı bu kuruma girmek isteyenlerden çok fazla mesaj geliyor. Ben PÖH olmak istiyorum. Seninle birlikte bu isteğim 2 kat arttı abi. Kesinlikle olmak istiyorum ve kız erkek.
İnsanın alacası içinde, hayvanınki dışında demişler. Bilemiyorsun ki öyle mi böyle mi? Bugün yanında olan adam, bakıyorsun yarın karşındaki adam olmuş.
Bunu önce bir örnekle açıklamak istiyorum. Biz ilk izlerken ilk gecemiz, dizinin ilk yayın gecesini Bursa'da komutanlıkta izledik. Hem de bizimle beraber bize yardım eden, destek veren hem polis özel harekat hem de jandarma özel harekat, emniyet mensuplarımızla beraber izledik. Şehit aileleriyle beraber izledik, şehit yakınlarıyla izledik, asker mensuplarıyla beraber izledik, askeri mensuplarıyla beraber izledik. Yanımda oturan rütbeli bir komutanımız dönüp şunu söyledi. Ben sizin işinizi çok sevdim. Çünkü dedi siz devletin farklı kollarını bir araya getirmişsiniz dedi. İçinde polis özel harekat var. Bordo bereli var. İstihbarattan var. Devletin makamı kolu olan kaymakamlık, resmi bir kolu olan kaymakamlıktan var. Yine o coğrafyadan bir vatandaşımızı temsil eden kardeşimiz var. Yani dedi ki bana dönüp bütün hepsini böyle kapsayan bir iş olmuş dedi. Ben ilk kez gördüm bunu dedi.
Herhalde bizim diğer işlerden ayrılan noktamız burası. Karakterleri yaşayan, hayatta olan bir işiz. Bizim derdimiz gerçekten neler oldu, bu ülkenin başından neler geçti ve hala geçmekte. Bunları doğru bir şekilde anlatmak. Yani tırnak içinde söylüyorum, sadece biz asker dizisi değiliz. Yani seyirci de bunu zamanla ayırmaya başladı zaten.
Bakmayın siz ona. Hakkında ne duyduysanız az bile demişlerdir.
Eyvallah. Hocalarımızdan hep senin hikayelerini dinledik dayı. Kime sorsak hakiki bir kahraman dediler.
Bizim işimiz çelik çomak, koç yiğit. Hakiki kahramanları ay yıldızlı bayrağa sarıp toprağa emanet ediyoruz.